Merhabalar, üçüncü bölüme hoş geldiniz. E, ikinci bölümde biz e, hazır bir metot kullanmıştık. Gördüğünüz gibi reverse metodu. Bu bize tersini çeviriyordu. Verilen kelimeyi ters çevirip bize veriyordu. Şimdi biz bunu kendimiz yapacağız arkadaşlar. Yani hazır bir metot kullanmayacağız artık. Yeni bir playground oluşturuyorum. Tersini yazdır diyorum ismine de. Şimdi burada bize zaten hazır bir string verilmiş. Bunu tersine çevireceğiz. Şöyle hello yeterlidir zaten. Şimdi biz bunu tersine çevirmek için ilk başta bu harfleri alıp bir diziye yerleştirebiliriz. Şimdi bunu da for döngüsü sayesinde yapabiliriz. For döngüsünde i diyorum, in str diyorum ve bunu artık closure'larımı açtım. Şimdi burada printleyelim bakalım bize ne veriyor. Harflerimizi verecek, alt alta yazdıracak hello. Şimdi bunun alt alta yazdırılmasını istemiyorum ben. Bunun için terminator yazıyorum ve bir e, yanlış mı yazdık? Terminator, aynen. Arasına bir boşluk bırakmasını ve tek satırda yazmasını istiyorum bu şekilde. Gördüğünüz gibi arasına boşluk bıraktı. İsterseniz arasına farklı şeyler de koyabilirsiniz. Ve bu şekilde. Şimdilik hiçbir şey yapmasın, sadece tek satırda yazsın. Şimdi ben bir tane dizi oluşturacağım. Bu dizi var olsun. Array diyelim. Eşittir. Ee, şöyle bir boş dizi ve bu dizi de karakter olacak arkadaşlar. Çünkü her bir harf bizim karakterimiz olacak. Sonra bu print'i yazdırmayalım. Array'in içine dot append benim bu şeyler gelsin. İşte bu karakterlerim eklensin. E, tabi bunu da bir e, eklendikten sonra print ettirelim ki ne yaptığımızı görelim. Gördüğünüz gibi eklendi. Şimdi ben e, bir tane daha for oluşturacağım. Bu for'um e, sadece harflerimi bir diziye eklemek içindi. Bir for döngüsü daha oluşturacağım. Bu for döngüsü biraz daha farklı olacak. Burada array'i alacağım. Tabi bu şekilde değil. In e, Swift'te belki de biliyorsunuzdur. Stride diye bir e, for yapısı var. Burada stride from through by var ve stride from to by var. Biz bunu kullanacağız. Bunun anlamı başlangıç, burası başlangıç değerimiz, burası bitiş değerimiz ve burası da kaç kaç artacak. Yani normal bir programlama dilindeki for döngüsüne çok benzer bir yapı. E mesela eksi bir olarak azalmasını istiyorum ben her seferinde. Nereden başlasın? Bizim e, bunun count'u kadar, yani array'imizin İçinde kaç tane dizi varsa o kadar. Yani e, şöyle söyleyeyim. sıfır, bir, iki, üç, dört. Dördüncü diziden başlasın. Yani O'dan başlasın. Bunu da ne yapacağız? Array'in e, count'u. Count tabii ki de bize bir, iki, üç, dört, beş verecek ve bu e, out of index oluyor. Yani beşinci eleman olmuyor. Bunu da eksi bir diyerek çözebiliriz. E, nereye kadar gitsin? E tabii sıfırıncı elemana kadar gitsin. Burada e, şimdi print a diyelim. Bakalım biz ne yaptık şimdiye kadar. Evet, e, bir hatamız var gibi görünüyor. Hatamız e, şurada bir hata gösteriyor. Neden öyle bir hata gösteriyor? Evet, e, bu birleşik olunca hata veriyor. Tekrar bir deniyorum. Aynen bu eksi bir olacak. Ve şimdi çalıştı. Aynı şekilde şimdi bu bize indekslerimizi veriyor. dört, üç, iki, bir, sıfır. Ne yapacağız? Biz array köşeli parantez a diyeceğiz. Tekrardan çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi tersinden başladı. Yani sondan başladı. Sıfıra kadar gitti ve hello'nun tersi olle diye yazdırdı. Şimdi burada artık aynı şekilde Terminator yazıyorum. Terminator e, iki nokta üst üste. Yine mi yanlış yazdık? Evet. E, tekrardan çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi tek satırda verdi bunu bana. E, artık bunu e, kullanabilirsiniz e, veya hazır metodu kullanabilirsiniz. Reverse metodunu. Farklı bir kelime deneyelim hemen. Swift and Xcode diyelim. Xcode. Bunu da yazdırdığımız zaman gördüğünüz gibi tersine çevirdi. E, bu kadar da arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.